Selamünaleyküm arkadaşlar. AC Transien örneğimiz var bu sefer. Devre analizi sorularından arkadaşlar yine. Şimdi arkadaşlar burada bizden şurada IL'miz mevcut. Zaten tek bir tane akım yolumuz var. ILT'miz. Bizden bunu çözmemizi istiyorlar. Şimdi arkadaşlar VST 100 çarpı kök 2 çarpı kosinüs 2t artı 30 verilmiş. Buradan arkadaşlar direkt omega eşittir 2 diyebiliyoruz. Bunu dedikten sonra arkadaşlar neler yapacağız biz burada? Şimdi yine IL 0 eksi anını bulmamız lazım arkadaşlar. Burada arkadaşlar IL 0 eksi anında anahtar açık olmuş oluyor. Anahtar açık olduğu takdirde arkadaşlar gerilimden bir devrede akım geçişi olmadığı için buraya 0 amper diyoruz arkadaşlar. Bu da eşittir IL 0 artı arkadaşlar. Bu ikisi 0 olduğunu direktmen söylüyoruz. Aşağıda normalde çizdim şemaları ama oraya gelene kadar bir hemen hatta şunu da yaptıktan sonra IL 0 artı bu birinci durumda. Şimdi ikinci durum diyoruz arkadaşlar. İkinci durumda neydi arkadaşlar? Anahtarın kapalı olduğu hal, yani ok yönüne döndüğü noktada. O zaman burası kapanıyor arkadaşlar. Kapandığı takdirde arkadaşlar şu şekli alıyor. Şimdi arkadaşlar biz VST olarak verilmiş. Biz efektif değerini yazacağız arkadaşlar buraya. O yüzden 100 bölü kök 2 olarak yazmamız gerekiyor. Kök 2'ler de birbirini götürünce 100 çarpı 100 çıkıyor. 30 derece olarak bir değer buluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yine arkadaşlar IL sonsuz bulmaya kalkarsak IL sonsuz neydi arkadaşlar? V bölü imajiner değerleriyle beraber. Bir de ben burada şu J4 olarak direkt yazmışız. Bu da normalde nedir arkadaşlar? XL eşittir J omega L. Bizde J sabit. Omega burada dediğim gibi şuradaki 2'den dolayı 2 çarpı L'miz de arkadaşlar 2 çarpı 2. Bu da eşittir arkadaşlar J4. Buradan da J4'ü buraya yazmış olduk. Başka ekstra burada bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? 100 30 derece. Sonrasında toplamdaki diğer Z empedans değerini yazıyoruz arkadaşlar. Bu da 3 artı J4 olarak yazdık. Bu da eşittir. 100'ü aynen yazıyoruz. 30 derece. Şimdi arkadaşlar buradan da yine bir hesap işlemi yapacağız. Normalde bizim burada 3 artı J4'tü. Hesap makinesini de şöyle hale getirdim. 3 artı J4'ü arkadaşlar bendeki en azından Casio FX 991S Plus var. Bunu da arkadaşlar yaparken Shift diyoruz. Pol tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere şurada pol çıkıyor. Pol dedikten sonra arkadaşlar 3,4 diyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Burası direktmen tekrardan hemen şöyle hesap makinesini açalım. Bakın arkadaşlar şurası 5. Yine derece olarak 53.13 olarak görüyorsunuz. Bu da şunu da şöyle yazıyoruz. 5 53.13. Tekrardan hemen açayım. Pol dedik. 3'e 3,4 R5 eşittir. R5 virgül demiş. Theta demiş eşittir 53.13. Bunu da eşitlersek arkadaşlar 100 bölü 5'ten 20. Bu 53 yukarı eksi olarak çıkıyor arkadaşlar. Burada 30 vardı. Bu da ne olacak? 23.13 olarak buraya yazılacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra öyle sonsuz diyoruz. T'ye çeviriyoruz bu sefer arkadaşlar. Az önce ne yaptık? Kök 2'ye böldük. Şimdi arkadaşlar kök 2 çarpı 20 kosinüs 2t aynen yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında eksi 23. Bu şekilde yazdık arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra bunu yaptık. Bundan sonra arkadaşlar zaman sabitini bulalım. Zaman sabitini bulmak için arkadaşlar yine ne yapıyoruz? Bu sefer alt aşağıdaki devreyi kullanıyoruz. Hemen. Şimdi arkadaşlar zaman sabitinde niye bunu kullanıyoruz? Zaman sabiti yine ikinci duruma göre yapıyorduk. İkinci durumda anahtar kapalıydı. Burada gerilim kaynağı var. Gerilim kaynağında arkadaşlar kısa devre yapıyorduk. Akım kaynağı açık devre yapıyorduk. Kondansatör, bobin, direnç hepsini katıyorduk burada. Ne varsa. Şimdi bobinle direncimiz var. Bunları kattık arkadaşlar. Bunları kattıktan sonra burada bobinimiz olduğu için formülümüz neydi? L bölü R.
L'miz kaç arkadaşlar? 2. Bobinin direncimiz de 3. 2 bölü 3 olarak değerimiz çıktı arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra biz arkadaşlar bir formülümüz vardı yine. ILT eşittir A çarpı E üzeri eksi T bölü Tau artı IL sonsuz olarak bir formülümüz vardı. Burada arkadaşlar biz bunu şöyle hemen aşağıya az bir şey çekelim. Şimdi ILT'miz arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine A değerini bulmamız gerekiyordu ilk olarak. A değerini bulmak için arkadaşlar T eşittir 0 diyorduk. 0 için ILT nedir diyeceğiz. Buradan da ILT yerine arkadaşlar IL sonsuz değerini alıyorduk. Burada arkadaşlar şu formülü tekrardan yazacak olursak IL sonsuz değerimiz bizim yukarıda yaptık. 0 değerini bulduk. Şurası IL 0 artı durumu 0 eşittir. Yine A'mız çarpı E üzeri T bölü Tau diyoruz arkadaşlar. T yerine 0 yazarsak burası E üzeri eksi 0 bölü Tau. Burası 1 çıkıyor arkadaşlar. Artı IL sonsuz olarak yerine arkadaşlar şunu yazıyoruz. Bu da kök 2 çarpı 20 çarpı kosinüs 2t eksi 30. Pardon, 2t eksi 23 olacaktı. 23. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar burası A tek başına kalıyor. Şurası da arkadaşlar bize ne veriyor? Eksi 26 olarak direktmen tekrardan hesap makinesine hemen alacak olursak kök 2 çarpı 20 dedik arkadaşlar. Bu da 28.28 çıkartıyor. Yanılmıyorsam. Evet. Çarpı kosinüs eksi 23 diyoruz arkadaşlar. Bu sefer 26.03 olarak değer çıkartmış oldu. Şimdi eşittir şöyle yapalım.
Bir de bunu karşı tarafa attığımız için eksi 26.03 değerini bulduk arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra şöyle bir tekrardan yana alayım ben bunu. Yerimiz var ne de olsa. IL dedik arkadaşlar. ILT. Şuradaki formülü aynen yazıyoruz. A çarpı E üzeri eksi T bölü tau artı IL sonsuz dedik arkadaşlar. Burada yine ILT eşittir. A değerimiz 26,03 çarpı E üzeri hemen şurayı tekrar açıyorum. T bölü tau'ydu arkadaşlar. Eksi T bölü yani 2 bölü 3. Bu da eşittir arkadaşlar. Eksi 3 bölü 2 T olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Şurada da hemen aynı şekilde 3 bölü 2 T olarak yazdık. Artı diyoruz arkadaşlar. Yine şuradaki formülü yazıyoruz biz burada. T sonsuz IL sonsuz T formülünü yazıyoruz arkadaşlar. Bunu da kök 2 çarpı 20 çarpı kosinüs 2t eksi 23 derece. Bunu da yazdıktan sonra en son olarak arkadaşlar yine türevini alarak VLT'yi buluyoruz. Buradan da L çarpı DILT bölü DT. Bu da eşittir arkadaşlar. L'miz bizim 2 idi. 2 çarpı yine şurası benim dediğim gibi ezber olacak birazcık ancak A'yı direkt yazıyoruz. Eksi 26.03. Sonra arkadaşlar yukarı E'nin üstünü direktmen yine yazıyoruz. E 3 bölü 2 olarak yazdık. Çarpı E'miz eksi 3 bölü 2T artı bu sefer arkadaşlar artı diyelim devamında kök 2 çarpı 20. Bu sefer arkadaşlar şöyle bir şey daha var burada. İçerideki değer aynen dışarı geliyor bu sefer arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Ancak burada eksi 2 yapmışız biz. Bunun eksi 2 olmasının sebebini şu anda bilemeyeceğim.
Şimdi tamam arkadaşlar. Kosinüs 2t eksi 23'tü arkadaşlar. Burası eksi 2 çarpı sinüs oluyor. 2t eksi 23 olarak tekrardan yazmış olduk. En sonunda bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu bizim AC transient örneğimiz olarak yapmış olduk.